Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Arkadaşlar e, bugün yeni karakterimizi tasarlayacağız. Arkadaşlar ben yeni karakterimi tasarlamak için şimdi e, e, şey neydi ismi ya? Saç kesim yeri. Artık oraya ben saç kesim yeri falan diyeyim. Kuaför, kuaför. Kuaför arkadaşlar. Kuaföre gelelim. Şöyle oturalım böyle şuraya. Dur, buradan oturarak yapabiliyor muyuz? Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar kendi yeni karakterimi hazırlayacağım. Ben saçlarının kırmızı olmasını istiyorum. Çünkü kırmızı bence daha güzel bir renk. Ben kırmızı rengini seviyorum yani. Ee, şimdi arkadaşlar yüz şeklimizi belirleyelim. Yüz şeklim bence benim. Ay şu çok komik bir yüz şekli. Arkadaşlar şu da çok tatlı. Ay bu çok güzel. Ama ben bunu istiyorum arkadaşlar. Ben bu yüz şeklini çok kullanıyorum. Hani daha YouTube'a başlamadan önce falan da kullanıyordum ben bu yüz şeklini. Kendimi buldum resmen arkadaşlar. <laughs> Şimdi elbise olarak arkadaşlar bakalım neler var. Saçımızı hallettik. Üstümüz arkadaşlar. Üst olarak <gasps> çok güzel bir üst. Ben bu üstü alıyorum. Pijama arkadaşlar olarak hemen böyle bir dakika. Ha, tamam. Böyle bakalım neler varmış. Arkadaşlar ben bu etek çok seviyorum. Bu eteği alayım. Ee, şapka olarak. Şapka takmayı pek sevmiyorum ama şunu almak istiyorum. Ama şimdi almayacağım. Ee, arkadaşlar ben genellikle şunu mu taksam? Arkadaşlar ben şu an bir şey takmak istemiyorum kafama falan. Yani şu an bir şey takmayayım. Arkadaşlar eldiven olarak bunu takmak istiyorum. Çünkü bunu kendime daha güzel hissediyorum. Yani daha yakın hissediyorum. Ve bunu da açmak istiyorum. Çünkü oradaki ayakkabıyı çok beğendim. Ee, bu arada arkadaşlar bunu açmak için galiba fotoğraf beğenmemiz gerekiyor. Ben fotoğraf beğeneceğim işte. Daha beğenemedim. Gözlük de takmayayım arkadaşlar ama şu da çok güzel. Yok be, bu güzel değil. Yok yok, bunlar güzel değil. Ama şu güzel arkadaşlar, bunu takabilirim. Ee, maske olarak maske. Eğer arkadaşlar hani maske falan ihtiyacımız olursa bunu takarım. Ya çok takmam aslında. <laughs> Şu çok güzel. Aslında şu daha güzel. Yok yok, bu daha güzel. Ee, çanta olarak da çanta takmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten çanta sevmiyorum. Yanımda taşımayı da sevmiyorum. Şöyle bir tek üstü alıyoruz o zaman. Evet arkadaşlar yeni karakterim. Aa bir dakika.
Arkadaşlar ayakkabıyı unuttuk bir an. <laughs> Yok, unutmamıştık ama ben şimdi unutmuştum birazcık da. Şu olsun arkadaşlar ayakkabımda. Aşağı gidip diğer ayakkabılara da bakayım. Şu ayakkabı çok güzel. Bu ayakkabıyı alıyorum. Evet arkadaşlar bu ayakkabıyı alacağım. Bence bu ayakkabı çok güzel. Ben hep bu ayakkabıyı giyeceğim arkadaşlar bu arada. Ee, bu arada ayakkabı bayağı güzel. Evet ayakkabıyı aldık da zaten. Ama ben şu ayakkabıyı da çok beğendim. <gasps> Bu ayakkabı da çok güzel. Bu da çok güzel. Neyse <laughs> şimdi bakarsak ben hepsini beğenirim. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Ay ayakkabıyı çıkarttım yanlışlıkla. Arkadaşlar şöyle bir de yaz kombini, yani havuza girerken bir kombin yapmak istiyorum. Mesela nasıl bir şey olabilir? Şimdi e, aşağı inelim. Heh şu şu. Şunu arıyordum ben de. Üst. Sarı bir üst. Şu olabilir. Yok bu olamaz. Aşağı inelim. Aşağı inelim. Aşağı. Şu değil, yok bu değil. Ya bunun bir tane üstü yok muydu arkadaşlar? Bir tane üstü vardı bunun. Heh, burada. Böyle. Bu da yaz kombinim gibi bir şey olsun. Bu arada param bitti. Daha çok şey alacaktım. Ay arkadaşlar nerelere giriyorum ben? Dur neresiydi? Heh. Daha yeni yeni arkadaşlar oyuna başlıyorum. Yoksa her şeyi bilirim. Ya yeni yeni değil aslında da çok girmiyorum yani. Oyuna çok uğramıyorum. Ya arkadaşlar artık bu şekilde olacak. Baksanıza bence uyumlu, baksanıza. Üst ve alt uyumlu gökkuşağı ayakkabı. Gökkuşağı üst. Ee, saçımla eteğim uyumlu. Ee, şey arkadaşlar eldiveni de çıkartacağım. Ama eldiven şimdilik kalsın. Güzel duruyor. <laughs> Gerçi güzel durmuyor. Çıkartırım ya. Evet şimdi para toplamak için <laughs> çünkü tüm paramı bitirdim. Yine tüm paramı bitirdim. Para toplamak için e, Crazy Run'a girelim. Evet. Arkadaşlar görev yazabilirsiniz. Bana görev yapabilirim. Ay yanlışlıkla bastım. Ya arkadaşlar oraya yanlışlıkla elim değiyor. Evet şimdi girelim Crazy Run'a. Crazy Run. Ha, ilk defa. Buna denk gelmek çok güzel arkadaşlar.
Evet. Başladı arkadaşlar, şu an Crazy Run'dayız. Çok güzel. Şöyle geçelim. Şuradan da şöyle geçelim. Arkadaşlar bu arada ayakkabımız çok güzel. Bekleyin. Bakın ayakkabımız arkasından çok güzel şey çıkartıyor. Böyle gökkuşağı renkleri çok sevdiğim için arkadaşlar. Yani gökkuşağı şeyleri seviyorum. Yani genel olarak arkadaşlar yani şey seviyorum ben. Tek boynuzlu at çok seviyorum. Ve o hayvanın çıkmasını da gerçekten çok fazla istiyorum. Çünkü gerçekten o hayvan çok güzel bir hayvan. Bu arada ben kedi de çok seviyorum. Kedi de çıkmasını istiyordum. Ama köpek çıktı bana. Ama ben köpek de seviyorum. Yani ben tüm hayvanları seviyorum genel olarak. Hangisi çıksa da çok üzülmem yani. Ama <laughs> yani şunun için üzülürüm. Tek boynuzlu at çıkmadı. Çünkü kaç seferdir e, şey altı binliklerden alıyorum. Ve hani güzel şeyler çıkmıyor. Yani iki binle aldığımız şeyde aynı şey çıkıyor. Ağlamayın. Sorun ne arkadaşlar? Bekle. Sorun. Heh, sorun ne? Aa, saçı benimkiyle aynı. Sorun ne? Sorun ne? Niye ağlıyorsunuz? Arkadaşlar şu anda kızlar şey yapacağız. Herkes kız ve kız şey yapıyoruz. Bir dakika, benim hayvanım yok muydu? Vardı. Ha. Gerçekten benim de arkadaşlar ilk defa bir hayvanım konuştu. Ben de hiç konuşacağını düşünmüyordum. Yani ben de hep konuşmayacağını falan düşünüyordum. Paramız birikti arkadaşlar sonuçta. Şimdi paramızı tekrar bitirmeye gidiyoruz. <laughs> Bu harika değil ama. Bu da çarpıcı, bana çarpıyor çünkü. Evet hadi. Şu anda arkadaşlar P K X'de paramı bitirmeye gidiyorum. Neyle paramı bitirsem ki? Hemen gelelim arkadaşlar şöyle. Ve burada paramızı bitireceğiz. Aa, ben hiç bunu görmemiştim arkadaşlar. Bu ne? Göz alıcı bir görünüm için son dokunuş diye bir şey. Onu aslında almak istemiyorum. Alıp da ne yapacağım sonuçta. Ay ben niye çıktım? Neyse çıkayım. Şöyle. Heh, şimdi almak istediğim tüm şeyleri alacağım. Evet aldım. Böyle dolaşalım bari ya. O kadar para harcadık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, bir şey unuttum. Hemen buraya gelelim ve fotoğraf çekineceğiz arkadaşlar. Tamamen fotoğraf çekinmeyi unuttum. Arkadaşlar burada da ne kadar çok roket ev var. Baksanıza. Bir tane şurada arkadaşlar, şu evlerden. Bir tanesi şurada. Bir tanesi de şurada. Aa, iki tane de şey ev var. Arkadaşlar bu arada size yeni gelen böyle şeyleri göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde yeni şeyler geldi arkadaşlar ve bunları ben de alacağım. Tabii ki nasıl alınacağını öğrensem alacağım. Tabii ki nasıl alınacağını bilmiyorum. Aa, bunların da hepsini böyle koymuş birisi. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Yani pek beğenemedim ama yani güzel, o kadar da olmasa da. Aslında evi yapan pek güzel yapamamış sanki. Her şey bir yerde. Buzdolabı ne veriyor? Süt veriyormuş. Sadece süt mü veriyor? Yok, her şey veriyor böyle arkadaşlar işte. Selfie çekinebiliriz. Evet, şöyle bir selfie çekiniyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir selfie oldu gerçekten. Ee, ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Kalp bırakalım. Alalım işte de paylaşalım arkadaşlar. Evet. Böyle bu arkadaşlar her şey kırmızı videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir dakika, ben videoyu attığımda her şey kırmızı videom acaba yayında olur mu? Arkadaşlar yayın yayını koymayı yani ben yapmıyorum. Yani genellikle <laughs> vay canına, bu da çok güzel. Ben bu evi beğeneceğim arkadaşlar. Şöyle ev... Heh. Satın alalım. Bak işte paylaşalım. Birkaç ev daha gezelim arkadaşlar. Böyle bir de bak gibi gözüksün. Baksanıza bak gibi gözüküyor. Ben bir bak yapmışım. Evet böyle. Bu da bir bulut gibi. Çok güzel arkadaşlar gerçekten bu fotoğraflar.
Çok güzel fotoğraflar fotoğraflar. Şurada sus kalmamı. Toplam artı farklı içecek hiç. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Dur. Bye bye.